Selamun aleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerle bugün güveç nasıl yapılır onu paylaşalım, onu yapalım. Öncelikle etimi hazırladım. Kırmızı etimizi. Kemik, yine yağlı kemiğimiz var. iki adet domatesimiz var. dört adet yeşil biberimiz var. Sarımsağımız, iki adet patates, üç adet patlıcanımız var. Tabii ki malzemede bir iki eksik fazla olabilir. Güvecimiz boyutuna göre yaparız. Pul biberimiz, karabiberimiz, baharat olarak da başka baharatlar ekleyebiliriz. Ve sarımsağımız var arkadaşlar. Öncelikle güvecimizi yanımıza alalım. Malzemelerimizi şöyle kenara çekelim. Arkadaşlar, en alta e, güvecimizin en altına iç yağı e, kıydım ben. İç yağını şöyle serpiştirelim. Çok fazla atmamıza gerek yok. Zaten kemiklerimiz de yağlı. Parça olaraktan kırılan et parçalarını da koydum. Keserken. Arkadaşlar, kemiklerimizi öncelikle yerleştirelim. Zaten e, kaburga kemikleri yağlı olduğu için yağ ihtiyacımız olmayacak. Gördüğünüz gibi şöyle en alt kademeyi kemiklerimizi yerleştiriyoruz. Patlıcanlarımızı saplarını alıyoruz arkadaşlar. Şöylece. Fazla patlıcanlarımızı küçük yapmayalım. Gördüğünüz gibi şekilde patlıcanlarımızı şöyle kaburga kemiklerinin üzerine düşelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi patlıcanlarımızı fazla küçük doğramayalım. Tuzlu suya patlıcanlarını atabilirsiniz. Ben hazırladım, hemen yapmak istiyorum. Patlıcanlarımızı iri kırıyorsunuz.
Patateslerimizi üzerinden atalım. Onları da küçük kıymayalım patateslerimizi. Patates şekillerini kendiniz karar verin ama küçük olursa patatesleri dağılır. Biberlerimizi atalım. Kırmızı biber e, de olabilir. Onlardan da atabilirsiniz. Güzel lezzetler içerisinde. Çok basit arkadaşlar güveç yapmak. Fırında güveç. Ocakta da olabilir. Ama fırında tabii ki e, taş fırın e, olmadığı için e, eskiden köylerde yapıyorduk. Köy fırınına götürüyorduk güveçlerimizi. Ama şimdi e, tabii ki böyle bir imkanımız olmadığı için mecburen ev fırınlarında yapmak zorundayız arkadaşlar. Sarımsaklarımızdan biraz katalım. Evet, şöyle koyalım. Sarımsağın miktarını e, ben seviyorum. Sizler de eğer bol sarımsaklı seviyorsanız sarımsak dört beş diş atın arkadaşlar. Şimdi e, orta kadememizi, e, patatesimizi, biberimizi, sarımsağımızı, kemiğimizi koyduk. En alta biraz yağ koyduk iç yağından. Evet, şöyle şu şekilde serpiştirelim. Hepimizi serpiştirelim. Et koymamıza gerek kalmadı. Altı zaten kemikti. Ve şimdi diğer patatesimizi de Doğramaya gerek kalmadı gibi geldi arkadaşlar. Ee, evet, doğramayacaktım ve e, karar verdim. E, tencere daha alır diye, e, çömleğimiz daha alır diye. Şöyle etleri kenara çekiyorum ve patatesimizi de oraya atalım. Aslında patatesin birini doğramamaya karar vermiştim. Çömlek fazla dolacak zannettim ama şöyle o patatesimizi de atalım. Evet, şöyle şuraya alalım. Etimizi üstte üstte yayacağız çünkü. Evet. En üstte yayacağım. Ee, aslında öyle yapacaktım ama patatesi de koymak istedim. Onun için güvecimizin e, biberimizi, patatesimizi, patlıcanımızı döşedik ve domateslerimizi doğrayalım. Evet, patatesimizi birini şöyle suyun içine alalım. Ve şu tarafına öbür. Aslında öyle eti en üste koyacaktım tabii ki ama biraz patatesi içine koymak gibi bir fikrim oldu. Orada en üstte etimizi koyacağız arkadaşlar. En altta en üst et olacak. Evet, şu şekilde domateslerimizi serpiştirmiş olduk. Evet, şimdi ne yaptık? En alta e, yağ, üstüne kemik, iç yağımızın üstüne kemiklerimizi koyduk. Kaburga kemiklerimizi. Onun üzerine patlıcanlarımızı doğradık. Onun üzerine patateslerimizi, biberlerimizi doğradık. Ve etimizi en üstte koyduk. Tabii benim güveç bayağı bir büyük olduğu için şöyle şöyle örtelim. Domateslerimizin üzerlerine. Çok güzel bir şekil olsun. Sarımsaklarımız yeterli. Arkadaşlar biraz e, biber salçası, biraz domates salçası koyduk bir kabımıza.
Salçamıza e, biraz tuz atalım. Yemeğimize, güvecimize ne kadar tuz atacaksak et e, tuzu götürür. Çay kaşığıyla attım. Bir tatlı kaşığından fazla tuzumuzu attık. Biraz pul biber atalım. Fazla acıyı seviyorsanız acılı yapabilirsiniz. Karabiber ilave ediyoruz. Biberin acısına göre şöyle çırpalım. Tuz, salça, karabiber, pul biber. Sosumuzu hazırlayalım. İyice çırpalım. Evet, sosumuz hazır. Ve şöyle gezdirelim. Güvecimiz hazır. Kapağımızı kapatıyoruz. Önce fırınımızı kızdıralım. iki yüz derecenin üzerinde olsun. iki yüz kırk. O derecelerde fırınımız gayet kızsın arkadaşlar. Ve kızana kadar ocağımızı yakıp aygazımızın üzerinde ısınmasını bekleyelim. Hem bu arada fırınımızı çok fazla çalıştırmamış oluruz. Hem de güvecimiz kaynamaya hazır olur. Ocağımızın üzerine kısık ateşe koyalım. E, güvecimiz kızmaya başlasın. Biz de bu arada fırınımızı iki yüz kırk dereceye kızdıralım arkadaşlar. iki yüzün üzerinde olsun. Evet, güvecimizi pişirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güvecimiz fırında kapağı üstündeyken bile çok güzel kızarmış. Şimdi bir testini yapalım. Hala kaynadığını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın. Kaynamaları devam ediyor. Şöyle göstereyim. Hala kaynıyor. Etimizin üstü kapağı olduğu halde bile çok güzel kızardı. Ve bir testini yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz patateslerimiz hiç dağılmadı. Etimizden de alalım.
Görüyorsunuz. Etin pişip pişmediğine bakacağız. Çatalımızla gördüğünüz gibi et parçalanıyor. Bu demektir ki etimiz çok güzel pişmiş. Gerçekten. Patateslerimizi bakalım. Çok güzel bir şekilde hiç dağılma yapmadı büyük olduğu için. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.